Merhaba arkadaşlar, videoya hoş geldiniz. Bugünkü video konumuz başlıkta da yazdığı gibi Naruto serisindeki sırların önemi. Bunu anlamanız için birkaç olaya bakmamız yeterli olacak. Ama başlamadan önce videoyu beğenirseniz sevinirim. YouTube algoritması videolara beğeni gelmesine çok önem veriyor. Bu da videonun daha fazla kişiye ulaşmasına yardım ediyor. Ben de beğeni istemeyi sevmiyorum ama YouTube algoritmasından dolayı istemek durumundayım. İlk bakacağımız konu Jiraiya'nın ölümüyle sonuçlanan Pain olayı olacak. Bu konuyu açıklığa kavuşturmayı çok istiyorum çünkü bu yüzden yanlış anlaşılan şeyler var. Ama ona gelmeden önce neden bu olayı inceliyoruz ona bir bakalım. Sebebi son derece basit. Jiraiya öldükten sonra Nagato'nun Pain üzerinden sırrımız olmasaydı yenilebilirdik demesi. Ya da o anlamda bir şey söylemişti. Ama ben paneli şu an sizin önünüze koymuşumdur zaten. Videonun toplu olması açısından önce olayları sıralayacağım. Daha sonra da yorumlarını yapacağım. İkinci olayımızsa Asuma'nın ölmesiyle sonuçlanan Hidan olayı olacak. Bu konu da sırların önemini vurgulayan bir olaydır. Üçüncü olayımızsa Tobi'nin kimliği olacak. Bu konunun önemi ise Minato. Hatta seri açısından bile büyük bir olay zaten bu. Bunların dışında da Killer Bee ve Orochimaru'nun dövüş içindeki avantaj sağlayan sırlarına ve Danzo'ya da bir göz atacağız. Sırlar tabii ki de her seride önemlidir. Ama bazılarında daha fazla önemli oluyor. Mesela Jujutsu Kaisen serisinde bazen sırlarınızı ifşa etmeniz sizin avantajınız oluyor. Şimdi gelelim Jiraiya olayına. Pain, Jiraiya ve Naruto üçgeninde yanlış anlaşılan bir şey var. Sebebi de Jiraiya'nın altı Pain'i yenememesi ve Naruto'nun yenmesinden dolayı Naruto'nun o anda Jiraiya'yı geçtiği düşüncesi. Bunun sebeplerinden bir tanesi de Fukasaku. Şimdi arkadaşlar öncelikle Pain'in sözünün neden önemli olduğuna bir bakalım. Sonra da Naruto ve Jiraiya arasındaki farklara bakacağız. İlk olarak Jiraiya Amegakure'ye gidip Pain'in karşısına çıktığında düşmanının bir kişi olduğunu zannediyordu. Daha sonra da Pain'ler üçlendi. Jiraiya Naruto'nun aksine rakibi hakkında en ufak bir şey bile bilmiyordu bu durumda. Mesela birisini devre dışı bıraktığı zaman bir daha geri gelebileceğini bilmiyordu. Ya da gözleri arasındaki bağlantıyı, başka Pain'ler olduğunu, bunların hiçbirisini bilmiyordu. Bu yüzden Jiraiya üç Pain'le olan dövüşünden başarıyla çıkmasına rağmen sürpriz bir saldırıya uğradı ve sonucunda kolunu kaybetti. Neyse, dövüşü herkes biliyor zaten. Ben söylemek istediğim şeyi hiç uzatmadan Naruto ve Jiraiya arasında karşılaştırma yaparak sizlere anlatacağım. Öncelikle Jiraiya'ya bir bakalım. Rakibi hakkında sıfır bilgi. Bundan başka Kuchiyose çağırıyor ama en önemli dostu Gamabunta yok. Diğer dev kurbağa dostlarından Gamahiro yok. Naruto'da bu ikisi de vardı. Bunun önemini azımsamayın arkadaşlar. Jiraiya'nın Senpou Goemon'unu hatırlayanlarınız vardır. Bana göre serideki en iyi katon saldırılarından bir tanesi, muazzam bir saldırı yani. Normalde bu saldırıda Bunta'da yer alıyor. Ama önemli olan bu kısmı değil. Sonuçta o saldırı ne kadar büyük olursa olsun emilecekti. Ama bu sadece Goemon'la açıklanabilecek bir şey değil. Gamahiro ve Gamabunta'nın oradaki varlığı çok önemli olabilirdi. Özellikle Pain'in Kuchiyosei'lerine karşı. Karşılaştırmaya dönelim. Jiraiya karşısındaki Pain'lerden birisinin ninjutsu emdiğini bilmiyor. Kendisi öğreniyor. Naruto baştan beri biliyor. Jiraiya karşısındaki Pain'lerden birisinin diriltme yapabildiğini bilmiyor. Naruto biliyor. Jiraiya karşısında kaç Pain olduğunu bilmiyor. Naruto biliyor. Jiraiya Kerberos'un bölündükçe çoğaldığını bilmiyor. Naruto biliyor. Kısaca Naruto Pain'ler hakkında ne biliyorsa Jiraiya sayesinde biliyor. Ve Jiraiya dövüş başında hiçbirisini bilmiyordu. Hepsini kendisi öğrenmeye çalıştı. Bütün bunlara rağmen Jiraiya dövüşün ilk roundunu kazanıyor ve üç Pain'i yenip taş kılıçlarla etkisiz hale getiriyor. Ama daha fazla Pain olduğunu bilmediğinden arkasından sürpriz bir saldırı alıyor ve kolunu kaybediyor. Bu noktadan sonra da ne eskisi gibi dövüşebiliyor ne de yeni gelen Pain'lerin gücünü biliyor. Bunun bir sonucu olarak da hayatını kaybediyor. Naruto ise bunların hepsini biliyordu. Yanında üç dev ve iki bilge kurbağa vardı. Tabi burada Naruto'nun da dezavantajına değinmek lazım. Naruto bu iki bilge kurbağayla bağlanamıyordu. Ama gene de avantajlarını kullandı, kullanmadı değil. Tabi Jiraiya kadar kullanamadığı için bunu Naruto'ya bir eksi olarak yazabiliriz. Yani Naruto Sennin modu Jiraiya gibi sınırsız kullanamıyordu. Gene de bunun getirdiği dezavantajı azaltmayı başarmışlardı. Şunu da söyleyeyim, benim bahsettiğim Naruto Pain arkı Naruto'su. Yani Sennin modu sınırlı olan Naruto. Yani Naruto ve Jiraiya karşılaştırmasında bu Naruto için bir dezavantaj da değil. Karakter öyle zaten. Ama Jiraiya ve Naruto'yu karşılaştırdığım diğer noktalar öyle değil. Bunlara rağmen Nagato Jiraiya için eğer sırrımız olmasaydı kazanamayabilirdik diyor. Ki öyle gibi de duruyor zaten. Jiraiya tüm bu dezavantajlarına rağmen bir Pain bedenini ve sırrın arkasındaki gerçeği alıyor. Ve Fukasaku'nun dövüş içinde öğrendiği tüm bilgilerle birlikte Konoha'ya büyük avantaj sağlıyor. Naruto ise Jiraiya sayesinde tüm bunları bilmesine ve ona göre hareket etmesine rağmen yakalanıyor. Hinata onu kurtarıyor. Kuyruklu dönüşümü geçiriyor. Epey avantajlı hale gelse de kontrolsüz gücünden dolayı Chibaku Tensei ile yakalanmışken bu sefer de imdadına babası yetişiyor. Ve Naruto anca kazanmayı başarabiliyor. Ki şunu da unutmayın, Naruto'nun dövüştüğü altı Pain büyük bir Shinra Tensei'den sonra Naruto ile dövüşüyor. Yani ciddi bir çakra dezavantajıyla dövüşüyor. Jiraiya da böyle değildi, dinlenikti. Naruto orada çok güçlüydü, buna şüphe yok. Ama Jiraiya'dan güçlü müydü? Buna ikisini eşit şartlar altında değerlendirip siz karar verin. İsterseniz Naruto'yu Jiraiya'nın şartlarında dövüştürün kafanızda. İsterseniz de Jiraiya'yı Naruto'nun şartları altında dövüştürün. Buna siz karar verirsiniz. Ha, Fukasaku'nun sözü. Arkadaşlar Fukasaku çok büyük ihtimalle orada Naruto'nun Sennin modu mükemmelleştirmesinden dolayı Sennin mod konusunda Minato ve Jiraiya'yı geçtiğini söylüyor. Ne yani, oradaki Naruto Minato'yu da mı geçmişti? Peki sizce Jiraiya Pain'in sırrını bilseydi ne olurdu? İkinci sırrımızsa Hidan'ın sırrı. Asuma Hidan'ın ölümsüzlük sırrını bilmiyor ve Hidan rağmen hayatta kalabiliyor. Ama asıl önemli sır Hidan'ın ritüelinde yatıyor. Sadece kanının alınmasıyla ritüel sonucu Asuma ölüyor. Eğer Asuma Hidan'ın sırrını bilseydi kanını kaptırmamak için daha dikkatli olur ve Hidan'ın kafasıyla bile hayatta kalacağını bilse daha farklı davranırdı. Bu sırları bilen ve o dönemde Asuma'dan güçsüz olan Shikamaru bile iyi bir planla Hidan'ı etkisiz hale getirmeyi başardı. Hidan'ın bu sırları kendisinin bir süre daha hayatta kalmasına, Asuma'nın ise ölmesine neden oldu. Peki sizce Asuma Hidan'ın sırlarını bilseydi ne olurdu? üç numara Tobi'nin kimliği olacak. Tobi'nin arkasındaki Obito kimliği seride kritik bir önem taşıyordu. Eğer köye saldırdığı sırada Minato bu sırrı bilseydi belki de Obito karanlığın dibine bu kadar batmayacaktı. Hocası ve arkadaşları tarafından kurtarılacaktı.
Dolayısıyla Akatsuki'nin kurulmasından Jinchuriki'lerin avlanmasına, savaşın çıkmasına kadar takip eden olayların birçoğu olmayacaktı. Tabii seri mantığında bakarsak bunlar başka şekilde yine olurdu. Olaya dönelim. Dövüş içindeki sırrıysa kendisine zaten önemli bir güç sağlarken sır olması daha büyük bir avantaj sağlıyordu. Misal Naruto ve Kakashi'ler ona saldırırken sırrını bilmiyordu. Ama Tobi ile ilgili şöyle bir şey var. Bu gücü bilinse de önlem alınması zor olan bir şey. Tobi'nin Madara olmadığını ve dövüş içindeki sırrını şıp diye çözen iki karakter var desem. Yani birini birisi çözdü, diğerini de öteki çözdü. Bir tanesini söylediniz bile. Tamam doğru, Minato. Minato dövüş içindeki sırrını anında analiz etti ve zekice bir hamleyle dövüşü kazandı. Gerçi Minato da sanki Madara olmayabilir gibisinden bir şey söylemişti ama tam hatırlayamadım şimdi. Videoyu editlerken okurum. Paneli de koyarım zaten şimdi. Tobi'nin bu sırrını birçok karakterin uzun sürelerde çözemediğine değinmeme gerek yok. Ama tabi az önce de söyledim, şöyle bir şey var. Tobi'nin sırrını bilseniz bile önlem almanız çok zor. Eğer Minato gibi hızlı değilseniz, bilseniz de önlem alamayabilirsiniz. Ama dikkat ederseniz Konan bunu önlem almıştı. Sadece Izanagi'yi bilmiyordu. Yoksa Konan Tobi'yi öldürmüştü. İkinci karakterse hayır Itachi falan değil. Obito'nun Tobi kimliğine girmesi ve kendini Madara diye tanıtmasının ardından kendisine hadi oradanı çeken karakter Yahiko arkadaşlar. Obito'nun Nagato'yu manipüle etmeye çalıştığı ilk dönemlere gidelim. O dönemlerde Nagato'nun yanında Yahiko da vardı ve Obito'nun kendisine Madara diye tanıtmasıyla birlikte sen ya bir suçlusun ya da Madara'nın adını kullanan tam bir aptalsın diyerek olayı anında çözmüştü.
İşte cesaret, işte feraset, işte fazilet, işte fedakarlık, işte mertlik, işte adam gibi adamlık.
Buna ve Yahiko'nun aynı konuşmadaki diğer çıkarımlarına en zeki Naruto karakterleri diye uzun bir video çekmeyi düşünüyorum. Shorts'unu çekmiştim. Orada değinirim muhtemelen. Peki sizce Minato Obito'nun sırrını bilseydi onu kurtarabilir miydi? Gelelim dördüncü örneğimize. Killer Bee'nin sırrı aslında onu iki kere hayatta tuttu arkadaşlar. Bir tanesinde Hachibi'nin kolu kesildi ve böylece yer değiştirip kesilen kolun içinde saklandı. Daha doğrusu orada bir değişiklik olmuştu. Kolun olduğu yerde bütün vücut, bütün vücudun olduğu yerde kol vardı. Ama anlatmak istediğim şeyi anlamışsınızdır. Böylece kendisini Amaterasu'dan kurtardı. Diğerinde de Madara Gedomazo ile bütün bijuları toplarken hayatta tuttu. Gerçi bunun bir sır olmasıyla alakası yoktu. Hachibi orada bir fedakarlık yaptı. Eğer Sasuke Bee'nin, daha doğrusu Hachibi'nin kesilen uzuvdan sonra o uzuvun tekrar çıkma olayını ve kesildikten sonra yer değiştirebileceğini bilse belki de Bee ölmüş olacaktı. Ama bunun bir diğer yanı var, Sasuke'nin Amaterasu'su. Eğer Bee böyle bir saldırı olduğunu bilseydi büyüyerek Sasuke'nin ekmeğine yağ sürmezdi. Gelelim aynı konuyla ikinci örneğimize. Orochimaru'nun sırları ise aslında ona ölümsüzlüğün kapısını açtı. Burada kendisini sevsem de Hiruzen'in burada hatası var gibi. Hatta var yani. Hatta etraflıca bir düşününce Hiruzen'in birçok şeyde hatası var. Sanırım artık en sevdiğim üçüncü karakter Shisui. Çünkü Hiruzen bunun olabileceğini tahmin etmesine rağmen önlem almamış. Danzo'nun sırları ise serinin içine etti diyebiliriz. Uchiha katliamını kendi yararı için tasarlaması olsun. Bu arada o ne demek diyenler için Danzo'nun kolundaki Sharinganlardan dolayı bile isteye kendi avantajı için Itachi'ye yapmayı zorlattığını düşünüyorum.
Manipülatif kişiliğini saklayarak birçok olaya sebep olması olsun. Orochimaru'nun sırrını bilmesine rağmen ses çıkartmaması olsun. Danzo ile ilgili çok kötü şeyler var yani. Yani aslında baktığınızda eninde sonunda bunların hepsinin ucu Hiruzen'e de dokunuyor. Evet, ben Naruto videomda en sevdiğim üçüncü karakter Hiruzen demiştim. Hala da seviyorum. Ama çok fazla hatası olduğunu da göz önünde bulundurmak gerekiyor. Şimdi sırf seviyorum diye de aklamanın bir anlamı yok yani. Sadece artık en sevdiğim üçüncü dördüncü karakter değil. Gene de hatasıyla günahıyla severim ben Hiruzen'i. Onu da söyleyeyim. Neyse sadede geleyim. Danzo'nun buraya girme sebebi aslında bunlar değil. Shisui'nin Kotoamatsukami'si. Hatırlarsanız Kotoamatsukami'yi Mifune üzerinde kullanıp kendisini dördüncü Büyük Shinobi Savaşı'nda komutan olarak ilan ettirmişti. Aslında bu bir sır olsaydı Danzo için muazzam bir hamle olacaktı. Böylece Danzo savaşın komutanı olarak Hokage'liğini garanti altına alacaktı. Ha gene yolu kesilip Sasuke tarafından öldürülür müydü? Muhtemelen öyle olacaktı gene. Ama bizim odaklanmamız gereken yer orası değil. Bizim odaklanmamız gereken yer Danzo'nun sırrı. Eğer Ao Shisui ile daha önce karşılaşmamış olsaydı ve böyle bir bilgi elinde olmasaydı Danzo'nun ne yaptığını bilemezdi. Ama sırrı bildiği için bu olayın önüne geçerek Danzo'nun avantaj elde etmesini engelledi. Sırrı bilmeseydi olayı engelleyemez ve Danzo istediğini almış olurdu. Naruto serisindeki sırların önemiyle ilgili yeterince şey anlattığımı düşünüyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu seferki videomuz da bu kadar olsun. Bilerek de bazı şeylere değinmedim. Sonuçta anlatmak istediğimi anlattım. Anlamışsınızdır. Bu arada açık açık söyleyeyim, bu videoyu çekme sebeplerimden bir tanesi de Pain Arc Naruto'nun Jiraiya'dan güçlü görünüyor olmasıydı. Evet, Naruto'nun Sennin modu mükemmelken Jiraiya'nın Sennin modu mükemmel değildi. Ama bu Naruto'yu Jiraiya'dan güçlü yapmıyor. Ve Jiraiya'nın o Naruto'dan daha güçlü olduğunu anlatmak için yeterince şey söylediğimi düşünüyorum. Ya da ne bileyim, Itachi Sannin'lerin toplamından güçlü falan değil, kendinizi kandırmayın. Bir karakteri çok seviyor olabilirsiniz, saygı duyuyorum ama lütfen biraz objektif olun. Hadi Itachi'yi bir yere kadar anlarım. Ama bu gözler Kisame Sannin'lerden güçlüdür diyeni gördü ya. Sizler için söylemiyorum, hani benim videolarımın altına Kisame Sannin'lerden güçlüdür diyen olmadı çok şükür. Ama sonuç olarak bunu söyleyenler var. Sadece yerliler de değil, yabancılar da söylüyor bunu. Hatta yabancılar daha çok söylüyor. Eğer öyle olsaydı Itachi Jiraiya'dan kaçmazdı. Eğer Itachi onların üçünü birden yenebiliyor olsaydı efsane olmazlardı. Neyse, gelmesini istediğiniz bir video veya içerik öneriniz varsa yorumlarda belirtmeyi unutmayın lütfen arkadaşlar. Bir sonraki videoya kadar keyifli günler dilerim.